Merhaba. Merhaba size. Küçük adamlar. Küçük adamlar. Küçük adamım. Küçük kızım. Oğlum. Çapaktan sileyim oğlum ya. İyi misiniz? Paşam. Adamım. Siz çok güzelsiniz, çok. Siz hayatsınız, hayat. Bu kadar hiçbiriniz birbirinizi tanımıyor bile. Ama birlikte yatıyorsunuz, birlikte kalkıyorsunuz, kavga etmiyorsunuz, birbirinizi çok seviyorsunuz. Şunun sarılışına bak. Adamsınız adam. Valla bizden, insanlardan daha adamsınız. Şuna bak şuna. Sen de git. Sen de git kardeşlerin yanına. Ah, ah kardeşlerim. Küçük adamlarım benim. Küçük, küçük meleklerim.